Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, PopGames T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben PopGames T V ekranlarından Aycan. Kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare bir serimiz devam ediyor. Kapşon taktım çünkü hava şu an soğuk, üşüyorum. Malum e, kafa açık. Kafa açık olunca insan tabi haliyle üşüyor. O yüzden bir koruma mahiyetinde dedim ki şunu kafama bir takayım. E, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Maalesef grafik ayarlarını yeniden düşürdüm bu bölüm için. Çünkü e, şöyle bir durum oluyor. Yine oyundan atıyor. Yani bu oyunu hiçbir koşul altında para verip almayın abi. Gidin korsanını oynayın. Bunlara bu müstahak. Ha, benim gibi oyuncu adama şunu söyletiyorlar. Neyse. Bu bölümde grafik ayarlarını düşük oynayacağız. Yoksa oyun açılmıyor. Bir şey var. Bu oyunu, oyun e, açılmasını engelliyor. Ama bilmiyorum işte. Öyle böyle bitire bitire devam. Öbür bölüm yine grafik ayarlarını yükseltip devam edeceğiz. Burada toplam popülasyon kırk bir milyondan fazla insanın öleceğinden bahsediyor. Bu iki tane giden roketin içerisinde altışar tane e, ayrılabilen roketlerden var. E, yani toplamda on iki tane başlık var aslında. Her birinde. Şu an roket atmosferde arkasını bıraktı. Artık neredeyse uçları açılacak. Diğer içinde kalanları
Team three, Price.
Bravo team, we got good news and bad news.
atacak.
Launch control is located southwest of your position, less than half a click away. That's where you'll need to upload the abort codes to destroy the missiles in flight.
Gaz, go with the Yanks and hit the security station.
Arkadaşlar hava çok soğuk, kalın giyin ha.
Soap, Griggs and I will head for launch control.
Vallahi ben üşüyorum.
Roger. Come on, what's the bad news?
Uh, the bad news is we're still trying to get those abort codes. Over.
The hell with it. We'll give it our best shot. Out.
Şimdi roketlerin kodlarını bulmaya çalışıyorlar, bulamıyorlar. Biz de şu anda roket odasına yakınız. Şu anda roket, roket odasından gidip e, fırlatmayı durdurmamız lazım.
All right, let's move.
Tabii grafik ayarları biraz düşük olunca göze batıyor abi.
Six. We're clearing the
Fırlatma kontrol odasına gideceğiz arkadaşlar.
over.
Ya öyle böyle bu seriyi tamamlayacağım abi. Baş, ben çünkü benim huyumdur.
We're right above you in the vents. Watch your fire.
Ben bir oyunu başladımsa bitiririm. Yarıda bırakmam. Yani başladımsa bitecek abi, öyle ya da böyle. Ama yani bu videolardan görün ki şey yapmayın. E, gidip de ben Allah'tan bir de yani yetmiş küsür para verdim. Çok bir para vermedim yani. Ama yetmiş küsür bile şu haliyle etmez yani.
Six reporting in. We're meeting with heavy resistance in the south wing. They've locked down our access point over here. Over.
Roger, Yankee six.
Anlaşıldı.
Regroup with Team two and help them gain control of base security.
Direnişle karşılaşmışlar.
Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team two.
Anlaşıldı. Şu an geliyoruz.
Yankee six out. Captain Price, we're sending your team the abort codes you'll need to
Şu an soyunma odalarında tuvaletlerin oradayız.
eleven minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over.
Copy that.
Anlaşıldı.
Hedefi durdur-, hedefi durdurmamız için on dakikamız falan var. Direnişle karşılaştık kaptan. Kaptan direniş var. El bombası. Ya, kaptan dur, sana bir şey olmaz. Sana, sana, sen ölümsüzsün, sana bir şey olmaz abi. Ayakta kalacak kimse kalmayacak. Herkes, herkes ona göre. Ayakta kimse kalmayacak. Vura vura gidin. Vura vura ilerleyin abi. Hiç acımayın. Vura vura. Hadi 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 ileri ileri. on dakika, on dakikamız var.
We got ten minutes left.
Bunu deneyin abi siz bir. El bombası. Kaptanı vurmanıza müsaade etmem. Frag grenade. İlerlemeye devam. dokuz dakika kaldı kaptan. Kaptan kala kala dokuz kaldı. Hadi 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 kaptan ileri. Henderson ileri. Kaptana destek lazım. Al. Bununla idare edersin. Abi çok çok sıkıntı abi. Az kaldı. Hadi dokuz dakika. Hızlı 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 hızlı. Hadi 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 hadi. Bura çok kalabalık olacak. Bak ben size söylüyorum abi. Sakın el bombası attırtmayın abi şunlara. Hadi ileri. Hadi ileri kaptan ileri hadi. sekiz dakika kaldı. Ben etrafı dolanarak gideceğim. Kaptan. Şaşırtmasyon. Şaşırtmaç yapacağım. O fena tarıyorlar ha. El bombası. Salak el bombasını atmaktan haberi yok.
We got eight minutes left.
Aranızda el bombası atmaktan aciz insanlar var.
We're running out of time. We gotta move.
Vakit daralıyor. Hadi hadi vakit daralıyor abi. Bunu al.
Hadi ileri. Lan var ya, orada kim ona sıktıysa Allah razı olsun abi de. Vakit daralıyor. Hadi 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 çabuk. yedi dakika kaldı. O buçuğu saymıyorum. otuz saniye inçi falanı.
They've started a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
kırk bir milyon vatandaş, vatandaşın canı bize emanet. İlerlememiz lazım kaptan. Temiz. Aha da çok yanlış yere girdik abi. Çok çok yanlış yere girdim. Gerekirse canımızı vereceğiz. Al bunu deneyin. Şu anda bunlar roket, roket yuvaları. Roketlerin ateşlendiği yerler arkadaşlar bunlar. Bunlar da roket aslında zaten haliyle. Baksanıza bekliyor roketlerin hepsi.
Go, go, go.
Hadi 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 kaptan tam söylemem gerekeni söyledi.
We got six minutes left.
Move, move.
Ben nereden gideceğim abi? Ne oldu? Ana, roketin fırlatıldığı yere girdim ya la. Tam roket fırlıyorken girdim. Büyük sıkıntı, ben size söyleyeyim.
Sir, what's going on? What are they saying?
Ya bu kadar geriden de başlatma abi ya. İlerlemişim işte ya.
Remaining missiles. Keep moving.
Düz, düz gideceğim ya. Ama oyun buna müsaade etmiyor. Siper atmışlar. El bombası! Abi mecbur. Vallahi var, renkten göremedim ha. İsabet alıp duruyoruz.
Kaptan hiç destek yok var ya. Hiç yani hak getir. Orada duruyorsun armut yan gibi.
Go, go, go!
Hadi. Go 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 diyorsun. Adamlar arkadan bizi kumpasa takacak. Ha ben çok vakit kaybetmişim ya la burada. Ana!
We got six minutes left.
Ha o yüzden demin patladı. Roket ateşlediler.
Captain Price, this is Gaz. We've taken control of base security. What's your status? Over.
Gaz, we're in position.
Aynen.
Open the outer door to launch control.
Roger, we're on it.
Anlaşıldı, tamam. Açın şu kapıyı hadi.
Stand by. Almost there.
Direniş olabilir.
Got it. Doors coming online now.
Oh, you gotta be shitting me.
Kaptan dikkat. Griggs dikkat. Direniş olabilir.
Gaz, can't you make it open faster?
Negative, sir. But you can try pulling it if it makes you feel better. Uh, cheeky bastard.
Hay arkadaş. Bu sene açılır lan. Gidiyor gidiyor. Ortalık birbirine geçecek. Amerikan başkanı dahil herkese ayıktırın diyorum. Siz ancak kapıyı anca açıyorsunuz. İçeride direniş var. Dikkat, direniş var. Direniş var. Dikkat edin. İçerisi kalabalık.
Five minutes.
İçerisi kalabalık. Dikkat. Dikkat kaptan. Kaptan dikkat. İçeride direniş var. Bakayım bir dakika. Bir dakika. Kaldırın kafayı. Hadi dört dakika kaldı. Daha hızlı olmamız lazım. dört dakika kaldı. Bir dakika, bu bura değil abi. Duvarı mı deleceğiz? Duvarı patlatacağız. Kaptan neredesin? Bir ara gelmeyi planlıyor musun? Hadi hadi hadi, hadi. Duvarı patlatacağız herhalde.
Team three, what's your status? Over.
Team three in position at the southeast side of the launch control room, standing by. Are you at the far wall? Over.
Affirmative. Preparing to breach. Soap, plant the explosives. Go.
Patla, patlatacağım. Herkes çekilsin.
Four minutes.
Go, go, go!
Moving in.
Hadi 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 hadi. Az kaldı. Hop, burası çok kal... Biz, biz içer bunlar. Tamam. Destek geldi, destek geldi. Anlaşıldı. El bombası.
Clear. Soap, we'll watch for enemy reinforcements.
Temiz, o da temiz. Nereden? Bir dakika. Ha, burası. Hadi bakalım. Kodları imha etmek için bası, bası tut. Tamam, yüklüyoruz. Kodlar girildi. Kodlar girildi.
Stand by for confirmation.
Onaylama için beklemede kalın.
Stand by.
Bekle.
Stand by. Bravo six, all warheads have been confirmed destroyed in flight.
Oh tamam.
We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
Anlaşıldı. Ro- bombalar, roketler imha edildi.
Sir, check the security feed. It's the cam. It's taking off.
Nükleer roketler imha edildi. Tamam.
This is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Out.
Hadi millet toparlanın. Görev tamamlandı.
All teams, this is Command.
Aa, Zirkeyev, İmran Zirkeyev.
Recommend you exfil from the area immediately.
Zirkeyev orada. Yürü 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 yürü.
Large numbers of hostile forces are converging on your position.
Yürü.
Get out of there now.
Hemen buradan çıkmamız lazım tesis patlamadan. Kaptan peşindeyim.
We got company! Enemy reinforcements moving in.
Misafirlerimiz var. Al al bunları bir deneyin abi siz. El bombası. Hadi hadi millet. Of of of, bu neyin kalabalığı abi? Bizi buradan çıkartmayacak bunlar. Kafayı koymuşlar. Tarayın şunları. Yok edin. İlerleyin. O el bombasını alırım. Bir daha vermem. O el bombasını alırım ve bir daha vermem. Hadi hadi asansöre bineceğiz hadi. Hadi millet çabuk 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 çabuk. Geride kimse kalmasın hadi. Bunlar tesisi de havaya uçurur ben size söyleyeyim ha. Çok net şekilde bunlar tesisi havaya, havaya uçurur.
Fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys?
Coming up the lift.
Geliyoruz geliyoruz kıpranma.
Stand by. You know, sir, I wouldn't mind getting a shot at Zakhaev.
Yeah, well, get in line, mate. He first.
He, benim vurmamda sakınca yoktur diyor. Temiz. Temiz. Bunlar bizimkiler mi bizimkiler? Gaz. Tamam bizim ekip bunlar. O zaman abi siz şunları şöyle ufaktan ben size bir yollayan to. Ya bir roket atar yok mu arkadaşım?
All right, get in the trucks. Let's go.
Tamamdır, araçlara binin gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Çıkalım buradan.
Primary exfil point has been compromised. Proceed to secondary extraction south of bridge. Enemy presence substantial.
It's just too hot, man. <laughs> But, but room temperature? Please, a beer should be ice cold.
A lager maybe, or a glass of water like you drink, but a pint of stout.
<laughs> I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside.
Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying.
Well, at least the world didn't end. Hit it.
Hadi bitirelim şu işi. Ha, bir dakika. Bunlar bizimkilermiş ya. Çok pardon arkadaşlar. Ya bunlar bir yere ateş ediyor. Ben anlamadım bunlar nereye ateş ediyor. Ha, bunlar bizimkiler. Ha. Abi bura bizimki değil işte. Ben nasıl ayırt edeyim bunları şimdi? Ben nasıl ayırt edeyim bunları yani? Şoföre sıksam tamam aslında da bir dakika. Lan. Dirlik verin be. Bir dirlik verin yani. Çabuk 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 çabuk. Bitirin şunların işini artık. Kaçacak herif. Lan. Yatır şunu. Tamam süper. R P G var. Roket atarlı var. Abi ben ne yapayım? Deli gibi sağa sola hareket ediyor. Dur. Helikopter peşimizde. Arkadaşlar çok ani sağ sol yapıyor. Yani denk gelirse gelir abi söyleyeyim. Of süper. Tamam o da... Çabuk. Yanarak öleceğiz. Tamam şimdi helikopter gelecek abi. Bekle bekle. İyice yaklaşsın. Tüneldeyiz. Bir şey yapamaz şu anda. Şu... Abi ben anlamıyorum. Ben daha nasıl... Abi bu bizi bitirecek. Dur bir dakika. Ha. Abi helikopter on iki yönünde de affedersin.
Must have run out of ammo. Good enough for me. Yeah, no kidding. Oh shit, he's about to take out that bridge. Stop the bloody truck!
Aha, Johannesburg. Ne oluyor lan? Helikopter köprüyü patlattı. Tamam, nereye gideceğiz? Çabuk. Hadi şuradan gidelim. Köprü dayanmayacak. Kaptan yürü, kaptan yürü. Kaptan yürü. Bunlar bizimkiler. Şu grafikleri arttırayım ya. Grafikleri arttırayım abi. Ee, yani her seferinde şununla uğraşmak abi. Hakikaten yani insana burada sıkıntı yaratıyor abi ya. Bu ne abi böyle? Yani ben işi gücü bırakıp bunlarla mı uğraşacağım? Bir kere yapacaksın ayarı, devam edeceksin birader. Süper örnekleme. Süper örnekleme iki de abi. Bunu aç. Bunu sekiz yap. Fizik animasyonu yap. Tamam, şu anda oyun oldu diye düşünüyorum. Kalan hafızayı doldurma. Tamam. Her şey daha iyi grafikler şu anda. El bombası.
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
Hayır.
Out.
Lan. Çabuk, köprüde sıkıştık. Köprüde sıkıştık. Destek, destek lazım. Hava desteği lazım. Köprüde sıkıştık kaldık. Arada da kaptanı da yokladık ha.
Bravo team, Komarov.
Destek birimleri lazım.
I understand you and your men could use some help.
Yardım lazım.
Stand by. We are almost there. E T A three minutes. Komarov out.
El bombası.
The tank is about to blow. Move!
Kaptanı size yedirmeyiz lan. Griggs. Aha.
Griggs, Griggs vuruldu. Kaptan. Kaptan Price. Gez. Hayır. Hayır Gez. Şerefsiz. Zakayev. İmran Zakayev. Bizimkiler geldi. Kaptan. Şimdi bir dakika abi. Öyle olmaz, böyle olur. Zakayev kafasından çaktım vurdum. Şerefsiz. Senin hak ettiğin ölüm şekli buydu. Bunlar asker indiriyor bunlar. Ha, bizimkiler geldi. Abi Gez gitti. Griggs gitti. Bunların hepsi Ka- Komarov geldi sonunda.
You are going to be all right, my friend. Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
Kaptan.
Заберите его отсюда!
Müsait değilim.
Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Kaptanın kalbi mi durdu?
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia.
Rus hükümeti bugün orta füze denemesi yaptığını doğrulayan bir açıklamada bulundu.
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintain that the missile tests fell well within established U N protocols.
Yani ne savunması, bildiğin bildiğin adamlar roket ate- ateşledi ya.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Abi Kaptan Price'in kalbi durdu.
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla burada seri tamamlandı. Şu anda serinin sonuna geldik. Şimdi burayı ben devam ettirmeyeceğim çünkü telif hakkına girecek. Telif hakkına girince tabii ki kesmem gerekecek vesaire. O yüzden de artık, e, iyisiyle kötüsüyle, olumlu yönleriyle, olumsuz yönleriyle Call of Duty Modern Warfare bir remaster'ı tamamlamış bulunuyoruz. E, bundan sonra Call of Duty Modern Warfare iki Remastered gelecek. Onda şöyle bir durum söz konusu. O oyunun orijinalini ben internette bulamadım. Yani remastered versiyonunu internette bulamadım. Farklı yerlerden, farklı kaynaklardan edindim. Şimdi söylemeyeyim. Ee, oradan oynayarak yükleyeceğim. Yoksa normalde ben bu oyunu Steam'den aldım şu anda. Ee, hak etmediği şekilde Steam'den aldım, parasını verip bitirdim. Ee, bu oyun kesinlikle yüz altmış dört T L kesinlikle ve kesinlikle etmez. Sakın almayın. Ben indirimden yetmiş T L'ye aldım. yetmiş T L'de normalde hataları olduğu için etmez. O yüzden de dostlarım size tavsiyem internetten farklı yollardan edinin ve oynayın. Çünkü, e, tamamıyla remastered özelinde söylüyorum, oyun hatalı. Kapanıp kapanıp duruyor, girmiyor, bölümlerde hata yapıyor, atma vesaire falan yapıyor. O yüzden de arkadaşlar tamamıyla ve tamamıyla gidin internetten farklı yollardan edinin. Ama sadece bunu ben, e, remastered versiyonu için söylüyorum dostlarım. Buraya kadar vaktini ayırmış ve izlemiş olan değerli dostlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Bu ve bu tarz videoların kanala gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenip bildirim çanını aktif edebilirsiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Pop Games'te kalın dostlarım.